Malatya'da bir esnafın 6 yıl önce diktiği sarmaşık iş yerinin ön cephesini tamamen kapladı. Görünümüyle dikkat çeken çay bahçesi serinliğiyle yaz aylarında sıcakta bunalan vatandaşların uğrak noktası oldu. Yeşilyurt ilçesinde bulunan yeni sanayi sitesinde esnaflık yapan İsa Aksüt, 12 yıl önce işletmeye başladığı çay bahçesine yaklaşık 6 yıl önce sarmaşık dikti. Aksüt'ün düzenli bakımını ve 3 günde bir sulaması yaptığı sarmaşık iş yerini tamamen kapladı. Aksüt diktiği sarmaşık için şunları söyledi.
Aldığım zaman bu öndeki gördüğünüz sarmaşıkların hiçbiri yoktu. Tamamını ben diktim. Dikeli 5-6 sene oldu. Bu sarmaşığın hem sanayimize hem de bana çok faydası oldu. Sanayide böyle bir yeşil alan olması gerçekten güzel. Sabah kahvaltı olsun, öğlen araçları bozulan vatandaşlarımız olsun, hepsi gelip faydalanıyor. Sarmaşıkların türünü bana Amerikan sarmaşığı diye aldım. Malatya'daki peyzajcıların hepsinde de var. Suyu sevdiğini söylediler. Gerçekten de suyu verdikten sonra yerinde kabul etti. Bu hale 3-4 yıl içinde geldi diyebilirim.
Abi her gün suluyor musun peki?
3 günde bir. 3 günde bir suyunu verdim mi suyu gübresi tamam zaten. Başka bir ayrı bir bakım istemiyor. Bana soranlar adres tarifinde benim burası çok kullanılıyor sanayide. Ondan sonra gelip bundan fide almak isteyenler çok oluyor. Yani bayağı bir talep var bu yönde. Bu yönde çok istiyorlar. Yolu düşen herkesi bir çayımızı içmeye beklerim.
Abi serin oluyor mu peki? Yazın tercih ediliyor.
Çok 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 serin.
Yazın tercih ediliyor.
Çok çevriliyor, çok tutuluyor. Yani çevreye göre çok serin. Hani herhangi bir soğutma sistemine gerek yok benim burada. Klimaya falan gerek yok.
Abi iş yerini komple kapladı galiba sarmaşıklar.
Tamamını kapladı. Ben bunu senede bir de buduyorum. Yoksa önüne geçemiyorum. O yönden bayağı bir gelişiyor. Senede bir de zaten budamasını yapıyorum üst taraflarında. Yoksa önüne geçemem. Her yeri kapatır.
Yani saklı bahçe, saklı cennet diyebiliriz buraya. Yani gerçekten güzel bir ortam. Hem serin. Mesela insanlar buraya oturduğu zaman yani kalkmak istemiyor. Niye? Çünkü önü arkası açık, dış cepheyle işiniz ilişkiniz yok. Temiz, güzel, steril bir ortam dediğim gibi.
Abi sarmaşıklar